Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir duvar süsünün yapımını öğreteceğim. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Arkadaşlar duvar süsümüz için ben 3 milimetre ipi tercih ettim. Dilerseniz 4 milimetre de çok güzel olur. 8 tane 1 metre, 8 tane de 2 metre ipe ihtiyacım var. Tekrar edeyim. 8 tane 1 metre, 8 tane 2 metre. Aslında ben duvar süsü için bunu almıştım. Bu çember şeklindeki süsü almıştım. Sonrasında <laughs> bunu kendim yapabilir miyim diye bahçemizdeki çalı çırpıları, otları topladım ve etrafından iple geçerek o şekli oluşturmaya çalıştım. Şimdi bunun üzerine öreceğim. Öncelikle 8 tane 1 metreyi tam ortaya yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 8 tane 1 metre ipimi hazırladım ve şu şekilde halkamızın üstünden geçireceğim. 8'ini de bu şekilde yerleştiriyorum. İplerin tam ortasını buldum. Halkamızın üzerinden ve içinden geçirdim. 8 ipimi bu şekilde yan yana dizeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar 8 ipi güzelce yerleştirdim. Şimdi 2 taneyi ayırarak bununla kare düğüm örüyorum. Kare düğümü hatırlıyorsunuz, ortada 2 ipim var. Soldaki ipi 2 ipin üstüne koydum ve sağdaki ipi solun üstünden ve içinden çapraz olarak geçiriyorum arkadaşlar. Sonra da yavaşça çekiyorum. Şimdi aynı düğümü sağdan yapacağım. Sağdaki ipi ortadaki iki ipin üzerine koydum. Soldaki ipi sağın üstünden ve içinden. Daha önce de söylemiştim arkadaşlar, bu düğümü atarken lütfen ellerinizin yerlerini değiştirmeyin. Hani sağdaki ipi sol elinizle çekmeye çalışmayın çünkü sıkıntı olabiliyor bazen. Evet, üstüne koydum. Diğer ipi üstünden ve içinden birer düğüm örüp sonrasında hemen yandaki ikiliyle devam ediyorum. Şimdi diğer iki ipimi aldım. Üzerine koydum. Bu ipi üstünden ve içinden arkadaşlar çektim güzelce. Sağdaki ipimi koydum. Soldaki ipimi üstünden ve içinden geçirip yavaşça çekiyorum.
Evet, bu sıradaki son düğümüm olacak. Tekrar edeyim, 8 tane ipim vardı. Her biri 1 metreydi. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi birinci sıramız bitti. İkinci sıraya geçtiğimizde ilk iki ipimi bırakıyorum. Çünkü aradaki sırayı öreceğim arkadaşlar. İlk iki ipimi bıraktım. Hemen yanındaki dörtlüyü aldım. Ve bu dörtlüyle bakın aradaki sıram oluşuyor şimdi. Bir kare düğüm ördüm. Şimdi bunu bıraktım. Hemen yanındaki dörtlüyü aldım. Yine üstünden ve içinden çektim. Üstünden ve içinden çektim. Evet, bu sıradaki son düğümüm olacak. Kare düğüm hep 4 iple örülüyor arkadaşlar. 3 iple örmek isterseniz ortada bir ipimiz sabit oluyor. Şimdi bakın biraz böyle üçgen gibi çıkıyor fark ettiyseniz. İlk sırada 2 ipimi bırakmıştım. Şimdi 4 ipimi bırakacağım ve 4 ipi bıraktıktan sonra hemen yanındaki dörtlüyle bir kare düğüm yapacağım. Hemen yanındaki dörtlüyle kare düğüm yapacağım. Evet, üçüncü sıram da bitti. Bakın çoktan aza doğru geldi fark ettiyseniz. Şimdi 6 ipimi bırakıyorum. Hiç saymanıza bile gerek yok. Bakın hemen kendini gösteriyor. En ortadaki 4 ipi aldım. Bir kare düğüm ördüm ve bu şekilde kare düğümlerimi bitirdim arkadaşlar. Şimdi sarmal düğüme geçeceğim. Sarmal düğümle şeklimiz bu şekilde bitecek sonunda. Sarmal düğümü yaparken sağdan sola doğru gelirken sağdaki ipimi tutuyorum arkadaşlar. Kesinlikle bırakmıyorum. Bu hep sabit oluyor aşağıya kadar. Hemen yanındaki ipi üstünden ve içinden geçirip çekiyorum. Üstünden ve içinden geçirip çekiyorum. Daha önceki videolarımda size anlatmıştım. Sarmal düğümde her iple 2 düğüm yapıyoruz arkadaşlar. Tek düğüm yaparsam hemen çözülür. Bakın soldaki ipim hep sabit. Bu ipim üstünden ve içinden geçti, çektim. Üstünden ve içinden geçti, çektim. Hemen 8 ipimi bu şekilde örüyorum. Sonrasında ikinci sıraya geçeceğim. Ya da sol tarafa geçip devam edeceğim. Her şekilde yapabilirsiniz.
Evet, 8 ipimle ördüm. Dilerseniz soldaki sırayı da yapabilirsiniz ya da sağdaki ikinci sırayı yapabilirsiniz arkadaşlar. İpler birbirinden bağımsız olduğu için nereye yaparsanız birbirini engellemez. Şimdi yine en sağdaki ipimi aldım. Bakın aynı şekilde üstünden ve içinden geçirip çektim. Üstünden ve içinden geçirip çektim. Aynı şekilde toplamda 8 ip öreceğim. Solda da beni bekleyen 8 ipim var. Düğümümüz hep aynı arkadaşlar. Sarmal düğüm. Üstünden içinden geçirip çektim. Ve sola doğru giderken soldaki ipim hep sabit. Bakın sol elim hep aynı. Kesinlikle bırakmadım. Evet, 8 ipimle ördüm. Şimdi sol tarafa geldik. Solda da aynı şekilde 2 sıra sarmal düğüm yapacağım. Şimdi sağa doğru gideceğim için sağa doğru giden ipim hep sabit. Bakın bu da aynı şekilde üstünden içinden geçirip çektim. Üstünden içinden geçirip çektim. Arkadaşlar ben soldaki iki sırayı da bitirdim. Bakın en sonu bu şekilde. Şimdi isterseniz sola doğru, isterseniz sağa doğru birleştirme yapabilirsiniz. Bu şekilde yine iki düğüm atıyorum. Ve bakın duvar süsümün tam ortasını bitirdim. Burada 8 tane 1 metre yerleştirdim. Şimdi iki taraftan 8 tane 2 metre kesmiştim arkadaşlar. 4 tane 2 metre bu tarafa, 4 tane 2 metre bu tarafa yerleştireceğim ve düğümlerime başlayacağım. Şimdi yerleştireceğim iplerin arasına ölçü alıyorum. Ortalama ben 3 parmak yaptım. 3 parmak ölçü aldım ki sol tarafta da aynı ölçüyü yapabileyim. 3 parmak. Şimdi yine deminki gibi ipimin tam ortasını buldum. Üstünden geçirip yavaşça çekiyorum. Bu kendi el yapımım olduğu için arkadaşlar birazcık yumuşak. Çünkü ben onu otlarla yaptım. Diğer hazır aldığım daha sertti. O yüzden yıpranmasın diye ipleri geçirirken biraz dikkatli davranıyorum. Şimdi buraya 4 tane ipimi yerleştireceğim.
Evet, 4 ipimi yerleştirdim. 2 2 ayırıyorum ipleri ve sağa doğru sarmal düğüm yapıyorum. Demin de söylemiştim sizlere. Sağa doğru giderken sağdaki ipim sabit. Hep yanındaki iplerle işliyorum ama sağdaki ipimi kesinlikle bırakmıyorum. Şimdi hemen yanındaki, bakın sola doğru gideceğim için soldaki ipim sabit. Hem sağdan hem soldan örüp arkadaşlar biraz böyle baklava şekli gibi çıkacak ve sonrasında iplerimizi birleştireceğiz. Şimdi bakın birer sıra yaptım. Tam ortaya bir tane kare düğüm yapıyorum. Evet, bir tane kare düğüm yaptım. Şimdi bunu baklavamızın üstü olarak düşünürsek altını tamamlayacağım ve şeklim bitecek. Yine en üstteki ipim sabit. Aşağıya doğru geliyorum. Burada toplamda 4 ipimiz vardı. 2'ye katlayınca 8 oldu. Yani 4'er iple örüp tamamlayacağım arkadaşlar. Bakın 4 iple ördüm. Şimdi sıra soldaki iplere geldi. Yine sağa doğru giderken sağdaki ipim sabit. Evet, dördüncü ipimle de ördüm. Ve şimdi birleştirmeyi yapıyorum. Yine ipimi hiç bırakmadan devam ediyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde birinci baklavamız oldu. Şimdi ikinciye başlayacağım. İşte bu şekli hem sağdan hem soldan yapıp ortada birleştireceğiz ikisini. Sağa doğru gidiyorum. Birer sıra yapıyorum sarmal düğümleri. İki sıra da yapabilirsiniz. Bakın ip kendini belli ediyor. Hiç saymama bile gerek yok. Tam ortada ipim, ilk ipim. Dilerseniz şaşırmamak için sayabilirsiniz. 4 4 ya da daha büyük duvar süslerinizde. Çünkü yanlış yaptığımız zaman gerçekten çözmek istemiyoruz.
Bu şekilde. Bu da ikinci baklavamın üstü. Şimdi yine tam ortadaki 4 iple bir kare düğüm öreceğim arkadaşlar. Sonrasında da baklavamı bitireceğim. Bu şekilde. Şimdi sağdan sola doğru geleceğim. Evet, hem soldan hem sağdan beşer baklava dilimini bitirdim. Sol tarafı ayrıntılı göstermedim size çünkü sağdan epey ayrıntılı göstermiştim. Şimdi birleşme yerini gösteriyorum arkadaşlar. İki taraftan da ikişer ip aldım. Toplamda 4 ipim oldu. Tam ortadaki 4 ipi, iki ipi alıp 2 2 birleştiriyorum ve bir kare düğüm örüyorum. Bir kare düğümle iki tarafı tam birleştirmiş oldum arkadaşlar. Şimdi arasından iki uzun ipi seçip tam ortada burgu düğüm yapacağım. Burgu düğümü hatırlıyorsunuz, daha önceki videolarımda göstermiştim. Kare düğümün tek yönlü olanı, yani kare düğüm nasıldı? Bir sağdan bir soldan düğüm atıyorduk. Kare düğüm, burgu düğüm tek yönden, ya sağdan ya soldan. Ben genelde sağ tarafı tercih ediyorum. Daha kolay oluyor benim için. Evet, birleşme yerini yaptım. Burgu düğüm dediğim gibi tek yönlü. Bakın sadece fazlalıkları kesiyorum arkadaşlar. Sadece böyle. Eskiden duvar süsü yaptığımızda hepsinin böyle aynı hizada olmasına çok önem verirdik. Ama son zamanlarda mesela küçüklü büyüklü sadece <clears throat> iplerdeki fazlalıkları kesiyoruz. Bu şekilde kalıyor. Şimdi 25 santimetre ipler kestim. Burayı nereye yerleştireceğim? Şu kenarlar arkadaşlar. İkişer tane yerleştirip kare düğüm yapacağım. Yine böyle orta noktasını buluyorum. Bir tane böyle göstereyim size. Üstünden geçiriyorum ve içinden. Demin yukarılarda yaptığımız gibi arkadaşlar aynı işlem. Üstünden geçirip halkanın içinden geçiriyorum. Sonrasında bunlara birer kare düğüm yapacağım. Ve o şekilde sarkıtacağım. Bu taranabilen bir ip. Kare düğümü yaptıktan sonra tarakla güzelce tarayabilirsiniz dileyenler. Bu şekilde hepsini yapıp sarkıtacağım arkadaşlar. Evet, ben hepsinin kare düğümünü tamamladım. <clears throat> Ve biraz fırça tarakla taradım arkadaşlar. Tarayınca daha da şık oldu. Şimdi böyle küçük renkli çiçeklerim var. Onları hazırladım. Hemen istediğiniz yöne sağa ya da sola silikon yardımıyla yapıştırabilirsiniz. Hiçbir şey yerleştirmeseniz de olur. Hani bu biraz canlılık katar diye düşünüyorum. Kırmızı ve beyaz çiçeklerimiz. Evet, duvar süsümüzün son hali bu arkadaşlar. Çiçeklerini de yerleştirdim. Söylediğim gibi hiçbir şey de yerleştirmeyebilirsiniz. Çünkü makromenin kendi güzelliği zaten başlı başına ayrı bir şık oluyor. Sonrasında arkadaki ipleri de bir düğümle birleştirdim. Ve bu şekilde duvar süsümüz bitti. Yapanların, yapacak olanların şimdiden eline sağlık. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.